Halil doğrudur.
Baba.
Halil. Hadi şöyle o şeyi de getir. Şunu da getir. Gel kızım gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize kanalımıza hoş geldiniz. Tırvan. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bir tane alıyorum.
İnşallah iyisinizdir. Al da ye. Bizleri sorarsanız arkadaşlar ben de yeni işten geldim, çilekten geldim. Hiç çekil oğlum. Mesule de ben gelmeden önce bir kek yapmış arkadaşlar. Çay demledi. Şöyle çekil de şunu oturtayım. Heh, ondan sonra bir çay demlemiş, bir kek yaptı. Ondan sonra çayla kek yiyecek arkadaşlar.
Hmm.
Buyurun gelin. Ah kızım, ah mamam ye. Ah. Dur dökmen, sen ne yapacaksın onu sen? Hah.
Hmm.
Ye. Tamam yani mamam ye kuzum, gitme öyle annem. Ah. Ah abu.
Bir de salam bir.
Sen onu yiyemezsin, bırak. Sizler niye ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Bizler iyi işte, işe gidiyor, geliyor arkadaşlar. Dur Halil, otur bir otur, otur. Allah!
<laughs> Bu da aynı kedi gibi kaçıyor.
Ne hiç durmuyor ya. Hey hey.
Aman çay var.
Niye dört tane şey var?
Otur, otur.
Biri su bardağı.
Ne?
Biri su bardağı.
Dövüşme benden. Buyurun gelin, kekimiz hazır. Bir de çay içelim arkadaşlar. Zaten biz hadi orada sabah kahvaltısı yapıyor arkadaşlar. Öğlene zaten geliyor bir de. Heh. Geldim mi hemen valla Mesule çayımı kor, Allah razı olsun. Çayımı demler. Ha kızım.
Hani sen içiyor musun?
Hı hı.
Hı. Hı anam. Hadi boyna. Ha bak böyle oynuyor arkadaşlar bu da. Şöyle ederek. Bay bay ederek. Hı. Ha.
Dur kedi.
Hı. Hey anam. Hey kuzum. Abu. O da sura duası mı?
Evet.
Gel gel gel.
Hı.
Anne ben seni şöyle tabağa koyayım.
Pek sıcak arkadaşlar. Nasıl sıcak var.
Niye?
Şimdi sen dökeyim.
Ha kızım.
Oraya koyma, bu şimdi alır döker.
Şuraya koyayım.
Dökme sen oraya koy. Tepsiyi önüne koysaydın sen onu.
Al o zaman.
Çaylar biz alalım. Dur sen bir kız.
Buldum.
Hadi dur kız.
Ben de alayım.
Heh.
Kaldır çeneni.
Ben yediriyorum ya, sen ne yapacaksın sen? Ha?
Sıcak.
Heh. Heh.
Döktüm Mesul ablamda. Hızlıca kaldıracağım diye.
Hı.
Burası yok. Burası yasak.
Yemeğimizde açık yeşil fasulye var arkadaşlar.
Attım, karıştır.
Yemek yapmayacak bugün, yeşil fasulyemizi kızdıralım.
Zor.
Dur. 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 Allah.
Neyse ben çeneni şu tarafa alayım.
Bu yanlar yavrum. Ha. Bunu kışın ne örecek bu sobanın dibinde nem kız?
Anne bir tarafına sen oturacak, bir tarafına. <laughs> Ortaya da babam oturacak.
Vallahi ne örecek kışın? Hı. Hı.
Sabah buna yumurta yedirttim.
İyi. Kışın ne öreceğim ben kışın kışın kışın? Otur. Otur kız abi anam bir otur kız. Nasıl yiyorsun kız.
Anne kışa kadar bu yürür. <laughs>
Hani ver döşetelim.
C E C E C E C E
Vereyim mi sana?
B B.
Heh.
Yılan şundaki aman şey başında oyun oynamayalım.
Çatalı verelim. Kızım.
B.
Heh.
O da çaya bakıyor.
Arkadaşlar Kırşehirli Zeynep abla neyim var? Onu da izlerseniz.
Yine bunu çörek dökecek.
Gerçi benimki de izlenmiyor da. Yaz günü bilmiyorum. Benimki ne bileyim niye izlenmiyor. Yine bazı, bazı kişilerin izleniyor. Bizimki hele hiç izlenmiyor. Niye izlenmiyorsa. Onun da kanalı var. Onu da izleyin. Çok iyi kanalı var arkadaşlar. Sessiz, dedikodusuz, dönüşsüz, çekişsiz. Vallahi iyi kanalı var. Onu da izlerseniz sevinirim.
Neye bakıyorsun anne? B. B. <laughs> B.
Al. Heh.
Ve
Sonra oyna, ekmeğini ye de. Gerçi benim kanalım da izlenmiyor da. Niye izlenmiyor bilmem. Yaz günü olduğu için mi arkadaşlar? Pek izlenmiyor.
herkes çalışıyor ya.
Ondan mı?
Kimisi ağır şey diyor. Yazın iş çok oluyor.
Al anne.
Kışında kar beklemek.
Al. Al. Yemiyor ana, ben ne yapayım?
Dadam.
Dur. Ne öyle? Ah ah. Baba.
Ay yemez onu.
Yo.
Onu verme.
Yo. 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 Yo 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 yo. Yo.
Al. Al kız. Kız al kız. Al. Kız mama mama mama.
Onun karnı dolgun mama işte.
Zorla ekmek yediriyor. Bak geri çıkartıyor ver.
Al. <laughs>
Oh.
Aha.
Yok.
Gel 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 yapaydı.
Kalk o zaman yemiyorsun kalk.
O oynayacak.
Kalk. Bize de yedirmiyor.
Kendine de yitirmiyor.
Ört, ört de görme ört. Ört. Bir Ara ben cana kurban olayım kuzum. Kuzum. Çürmeli kuzum. Abo.
Sinirlendi. Hayır çatal alırım.
Geliyor. Yavrum sen neymişsin de ne değilmişsin kız. Bak. Necla Hira. Necla Hira döverim bak.
Aba.
Şöyle ederim bak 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 bak. Şöyle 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 ederim. Şöyle şöyle ederim. Ha.
O da sana
O da sana vuruyor.
Seni şöyle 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 ederim.
vuruyor. O da sana vuruyor.
Hı?
Ah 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 et.
Şöyle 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 ederim.
Ah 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 et.
Dur Hamza dur.
Ee, dur, dur.
Ah, yo.
Ee,
Ah yo. Ah yo. Ya. Yo.
kandırma bizi, kandırma.
Ah.
Yedirme, yedirme, sallama git.
Tükürdü bu lan.
Tükürmez ya, ne bilsin tükürmez.
Vallahi billahi yaladı. <laughs>
Ellerini sabunla.
Hadi ya dışarı çıkıp dışarıda ya da banyoda.
Banyo Ozan'la.
Ne?
Banyo Ozan suyu döküm sen banyo dışarıda yok sabunla gel.
Cıs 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 cıs.
Otur bir kız, hadi otur kız, otur kız. Merhaba.
Ah.
Sen beni dövdün ama. Ben sana çilek getiriyorum, sen beni dövüyorsun ama.
<laughs>
Ne kuzu? Bak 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 bak. O ne ya? Aa, kalk. Ah, eh.
Anneanne, bu büyüsün diye bisikleti buna vereyim.
Bir anam bir diye bisikleti de bu çocuğuma veriyorum. Bir, oo, bir, bir ben buna işe gider alırım lan bisiklet lan. Çileklere giderim he kızım. He?
Anne babası doğum gününde akıllı arabamı alacakmış.
Ha, belli değil.
Abo. <laughs>
Kaç gün kaldı kız?
Ne?
Bunun doğum günü.
Daha iki ay var.
Daha iki ay var.
İki ay elli.
İki ay sonra doğum günü var arkadaşlar bunun.
Elli gün sonra doğum günü.
Doğum günü var. Otur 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 anam otur.
Mustafa da daha gün nasıl bisikleti süremiyor. Dört tekerlekli.
Kız bir kaldır kız şunu mesul. Allah'ını seversen ben yemiyorum kaldır. Ah.
Ben yiyeceğim. Benim önüme koy.
Dört teker.
Oo, geliyor çaya gelir bak.
Git.
Kız tabi dur, kız tabi dur.
Mustafa da dört tekerlekli bisiklet süremiyor. Ben seninkine sürerim alayım diyor.
Evet, telefon, telefonumuzu kapataydık oğlum bari. Sonra görüşelim arkadaşlar sizlerle, bu bize çay içirmeyecek. Biz çayımızı içe duralım.
Saat kaça kadar?
Beş kadar. Şu fişi de çek. Evet arkadaşlar şöyle Halil'i de koyayım geleyim.
Saat kaç?
Saat üç motoruna Halil'i götürüyorum.
Üç mü?
Anam ay yoruldum vallahi, götürmede hiç gözüm yemiyor da. Ay. Hadi. Telefonunu aldın mı? Hey hadi. Ay. Kapımızı aç. Hı. Hadi.
Anne şu fişi motorun altına
Oo, nasıl sıcak kız. Amanı aç oğlum aç. Hah. Aç aç şöyle motor.
Anne, açmayı unutma bak. Şeyler giriyor.
Yo yo onu şiterim örterek. Şöyle motorundan götüreyim, şarja taktıydım. Arkadaşlar. Bir sıcak bir sıcak. Abo. Hı. Şöyle dursun da gelince toplayayım. Şunlar da maydanoz attıydım. Bunlar da bitiyor. Şurayı yiyor arkadaşlar. Mesule. Mesule. Çişmeyi ben unutmuşsun. Anam aman. Ben çişmeyi unutmuşsun bak hele. Hele. Çişmeyi ben unutmuşsun mu?
Ne zaman?
Sabahla.
Hey unutmuşsun. Şu pirketlerin şurasında neyime bakıyor ben kapattım.
Esa.
He.
Hele oğlum ben bildim. Araba gelince aceleyle. Aman ah. Dedim canım ben çişmeyi unuttum ya dedim. Telefonu da götürmedim. Yine arardım. Neyse arkadaşlar ben Halil'i götüreyim geleyim. Ava yatakların yüzünü de takmış Mesule dikilecek. Yıkadıydık. Onlar da kurumuş, şöyle çalıştırayım ben. Hı. Hı. Usul yavaş. Gidelim. Kız diyorum kim kız?
Beş ile beş.
elli beş, altmış altı, seksen sekiz,
Altı ile altı. Yedi ile yedi. Yedi ile yedi.
Yediğine yedi.
yetmiş yedi, seksen sekiz, on, yok, doksan dokuz,
Sekiz ile sekiz. Dokuz ile dokuz. Dokuz ile dokuz. Bir ile bir.
iki, kaç ya?
Bir ile bir. On bir.
Evet. Haydi.
İki ile iki.
on iki,
İki ile iki.
yirmi iki,
Hı. Üç ile iki.
üç iki, yirmi iki, yirmi üç, kırk, kırk iki,
Üç ile iki.
otuz iki, otuz iki.
Dört ile beş.
Dördüne beş.
Bilmiyorum ki.
Ne bilmiyorum ki.
Kaç ya?
Yalan konuşma ya. İyi.
Dokuz. Allah Allah. Ben şu kapat ya.
Hadi ya.
Dur kapat ya.
Değil lan. Seni çekeyim ben de bakalım ne olacak sanki.
Öyle.
Bu matematiği nasıl biliyor arkadaşlar bir görsen.
Hmm.
Ne lan hadi oku de bakayım oğlum. Dokuzuna dokuz.
doksan dokuz. Yüzde yüz iki yüz.
Ee, onuna on.
On bir.
An kapat kız. Kapat.
Kapat kızdı. Ne utandın mı?
He.
Buralarda Rümeysa'nın orası arkadaşlar.
Geleceğim.
Bundan dönüşüyor biz.
Anne benim.
Sen gelemen gelemem.
Ya bir kes sesini.
Gelemem hayır. Sen beni getir dedim. Ben de seni buraya yıkmaya geldim.
Ya, ya sen şey dedin ya, ya sen öldüreyim mi dedin ya.
Tamam sen ne dedin? Dün beni götür dedin.
Anneanne.
Ben de getirdim yanınıza. İki gün kalacaksın. iki gün. Geri gel.
Ya annem sanmıyor ya.
Abo.
Sallar ben telefon açarım annene.
Aa,
Vallahi iki gün kal geri gel iki gün.
İki gün kal gereken.
Ha bak Mustafa da diyor bak iki gün kal gel.
Yo bunu götüreceğim ama sen.
İki mi?
Bu iti götüreceğim.
Bak. Hayır ben onu götürmeyeceğim.
Yalancı.
Vallahi onu da götürmeyeceğim. O durmuyor.
Bak ana duruyor.
Durmuyor. Vardın eve ben götürdümeye başlıyorum.
Kız göster bakayım ya. Ben, ben gayrı sizde duyacağım.
Bana ne?
Oynatacaklar beni. Vallahi oynatacaklar.
Vallahi motorunu bozarım.
İn de gideyim oğlum. Vallahi iki gün.
Aa!
Ben sen telefon açtın ben gelirim. Vallahi gelirim. İn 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 in. İn karın in. Vallahi ben gideceğim in.
Hele.
İki gün dur. Ben seni alo dedim ben gelirim. Haydi.
Alo dedi.
<laughs> Alo dedi diyor.
<laughs> Ne dedi?
Alo dedi. Yalancı bir keresinde siz Aydın'a giderken beni götürmediniz.
Lan götürmedim mi? Götürdüm ya.
Yalancı. Hani dayımla neyim gidiyordunuz ya. Dayı! Geliyorlar bizim işçi. Şunlara bak şunlara.
Bizim İn oğlum haydi da gideyim anam.
Anne geliyor.
İn.
Yo.
İn.
İyi de gitsin oğlum ya.
İn hele in. Vallahi büyük baban gelir ikindinin okunda haydi.
İyi anne.
İn in in. İn ben sen gel.
Gel.
Lan gel yine geleceğim iki gün sonra.
E, burada ya iki gün sonra. Ben aradım mı git.
He bak bu annen aradı mı geleyim vallahi. Haydi.
Arayayım mı diyorum. Buna bir kere
Tamam ben ben izin vereceğim o zaman.
buna bir keresinde ben bir parmağımda bisikletimi getirsin dedim. Bu da yok arama dedi.
Tamam ben izin vereceğim.
Yo vallahi ben getireceğim seni. Bak vallahi getireceğim. Bak vallahi diyorum. İn lan.
Aa! Aa!
Haydi oğlum. Haydi paşa.
Aa!
Haydi paşam haydi.
İn oğlum in.
Hadi.
Ha.
Hadi kuzum hadi.
Yok.
İndir şunu.
İn gel.
Ya ya.
Hadi beni kilittirme.
Ya ya ya.
Vallahi şimdi baban çıkarsan düver vallahi.
Baba beni salmıyor.
Salar diyorum.
Hadi.
Ben sizde.
Aman yanınızda durun.
Ya yok. Git.
Ben, ben de sizde yatacağım o zaman. Haydi.
Yok.
Niye?
O da ne orada? Bilmem. Bilmem.
Ne kızım?
Bak arkadaşlar gördünüz mü? Onlar nasıl çabalıyor. Bak bak bak.
Hadi gidelim hadi.
Abu, kurban olayım
Kalk.
Hadi gidelim.
emi. Dur Halil Halil koysan koy.
Koy bakayım yere.
Otur.
Hadi gidelim.
Bir baba kalk.
Remzi'yle.
Bir baba. Ah. Bir baba bak nasıl kalktığını göstereyim telefonu.
Hadi gidelim.
Haydi bir oyna. Haydi kızım haydi. Haydi.
Gel kızım. Anam anam anam.
Bu ona canını veriyor ana.
Anam. Abo.
Bu. <laughs>
Bir baba şuna bak nasıl
Hayır.
Dönder hele dönder bakayım.
kalktı kalkeden de.
Dönder.
Abo. Üç.
Bak bak bak. Dönüyor şöyle dönder hele. Şöyle.
Bir baba şuna bak nasıl kalkıyor bak.
Bak bak bak.
Gidelim diyor
Nasıl dire.
Bir baba bana
uyanmasın.
<laughs>
küstü şu.
Hmm, kustu mu?
Hayır.
Halil ayakkabımı getir.
Direşiyor ana.
Bir baba şuna ayağa kalkıyor.
Şu yana gidelim diye. Halil geri geldi arkadaşlar. Ağlayı ağlayı öldü.
Ayakkabımı getir.
Halil geri geldi. Götürdüydüm. İki gün yattı. O da yatmadı.
İki gün
Kendini mahvetti orada. Oo, yarın okul açılınca ne öğreteceksin ya?
yarın yarın okul açılmıyor ki yeğenim. İki ay iki ay var daha.
Olsun iki ay onu öğreteceksin sen ya. İyi.
Okula gidecek değil mi?
Evet.
E, burada yatamayacaksın.
Cumartesi pazar gelir. He?
Ee, üçüncü sınıfa geçtikten sonra geleceğim buraya.
Nerede? Hadi kızım gel.
Ha.
Gel kızım.
Oo.
Bunu her gün gezdiriyorum ben arkadaşlar. İşten geldi mi beni bekler. Bu, bunu her gün gezdiririm.
Motorundan gezdirir arkadaşlar.
Şarjıyla bir yarım saat kadar.
Ee,
Bu beni bekler.
her gün
Mustafa da zırladı ben de geleceğim diye.
Ne?
zırladıdır. Ağladı denir.
Ne? Nerede?
Hani bir şey var ya, Aksaraylıyız biz, ne uğruyorsun dirik deyin.
Nerede? Ha? Hop. Aa, tamam.
Evet şöyle gezdirmeye götürüyor arkadaşlar motoruna.
Ha, Halil aç kapımı.
Kapımızı aç oğlum.
Aç kapımı.
Bak sen onu.
Motorunla böyle gezdirir her gün. Alıştığı için o da her gün istiyor işte.
Ne kızım?
De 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 de. Baba. Düşüverir oradan aman diyeyim. Dur şöyle ben de bineyim.
Nereye gideceğim?
Yapış hele. Yapış da ben de bineyim. Telefondan yapış bakayım.
Abu?
Hı. Dur kızım dur.
Nereye gideceğim kızım? Hira. Nereye gideceğim?
Hı, gel kızım gel. Gel anam gel.
Bir baba çıkarayım mı motoru?
Sen çıkaramam.
Gel. Gel kızım. Gel anam gel. Gel gidelim gel. Bunu gezdirmeye götürüyor böyle. Gezdirir gelir arkadaşlar. İşten gelen kadar bekler büyük babayı. He kızım. Tamam. <laughs>
Gidelim mi kızım?
Neyse arkadaşlar.
Gidelim mi?
Gel kız.
Gidelim mi? Hadi gidelim, haydi. Hadi gidelim.
Anne çıkarayım mı?
Bilmiyorum aldı.
Necla Hira, kızım.
Anneanne.
Hadi gidelim.
Motoru çıkarayım mı?
Yorum olsun. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle bir video olsun. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarımızda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.